Hayırlı sabahlar arkadaşlar. Ben evin işini bitirdim. Çıkıyorum biraz dışarıya. Kar küreyeceğim. İncir fidan vardı evin altında. İncir fidanını komple kar düşmüş üzerine çatıdan. Onu temizleyeceğim. Ana, bunlar ne atıyor burada? Kızım. Sen bunları ne zaman çıkarttın dışarıya? Aa. Kuzularım. Aa. Kız sen bunları nasıl getirdin? Şaka mısınız siz? Ay bir de peşime de geliyor. Ay peşime gel. <laughs> Ya ben seni yerim. Aa. Şaka bunlar. Gerçekten şaka. Annesi dışarı çıkartmış bunları. Gel gel gel. <laughs> Ay Allah'ım ya Rabbim ya. Siz alıştınız mı güneşlemeye? Gerçekten dün hoşlarına gitmiş demek ki. Bakar mısınız, bugün yine dışarıda bunlar. Dün biz çıkarttık. Ama bugün bunlar kendi isteğiyle çıkmış ya. Yüze bak, tatlılığa bak, tatlılığa. Ay yavrum benim. Kuzum. Siz dışarıya mı kaçtınız bugün? Aa, güneşi çok sevdi bunlar. Kız sen ne yaptın? Sen bunları her gün çıkartacak mısın böyle yollara? He? Ya burası araba geçen yer olsa ne edeceksin? Kızım. Ay ben şok oldum bir anda. <laughs> Ey Allah'ım ya. Maşallah gün geçtikçe kar daha güzel eriyor. Hadi bakalım inşallah. Bayrama kadar herhalde gidecek hepsi. Bak diğerleri de şurada yatıyorlar bakın. <laughs> Herkes kendine bir yer bulmuş. Herhalde bu kızıyor büyük ihtimal onlara. Çocuklarından uzak tutuyor. Değil mi kız? Böyle işte arkadaşlar. Biz güne bu şekilde başladık. Yani güne erken başladık da dışarıdaki güne bu erken bu şekilde başladık yani. Tabii ki bir şokla başladım. Ay onları görünce ben şaşırdım bir anda. Nasıl çıkartmış onları o merdivenlerden, hayret. Neyse arkadaşlar, ben şimdi şuradan aşağıya mı insem, nereden insem, gidecek yer de yok. Neyse bir yer bulacağım kendime. Hayırlı günler arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olun. Beğeni atın. Desteklerinizi bekliyorum. Allah'a emanet. Kendinize iyi bakın.